Hepinize selam Corn'larım. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi tanıtım videosu çekiyorum. O zaman hemen evime başlayalım. Uzun zamandır video çekemiyorum ama artık video çekmeye devam edeceğim ve yeni dizinin bölümü de kısa zaman içinde, 4. bölümde kısa zaman içinde gelecek. Neyse o zaman hemen içeri geç, evime geç. İlk olarak böyle bir giriş yaptım. Burası yani elimdekileri falan koyduğum bir bölüm. Sonra direktmen mutfağım karşılıyor beni. Mutfağımda da böyle. Bunları bu arada bu bardakları değişik bir makineden aldım. Böyle devam ettiğimizde burada bir bahçem var. Bahçemde sadece bir koltuğum var. Burada oturuyorum sadece. Sonra böyle bir küçük sade bir salonum var. Ardından da gittiğimizde böyle bir tatlı bir şöminem var. Bu şömineyi aslında yılbaşında falan dekore etmiştim ama video çekemedim. Sonrasında büyük bir bahçem var. Burada evcil hayvanımla oturabileceğim, hamakta sallanabileceğim ve evcil hayvanımın odaları falan var. Burada da yazın kahvaltı etmek için falan küçük bir alan oluşturdum. Ya da burada kitap falan okumak, kahve içmek için. Sonrasında evimin iki katlı bir ev. Böyle bir asansör var, asansörüm boş. Ve üst kata çıkalım. Evet Corn'larım ve burası ikinci kat oluyor. Burası full bana yani böyle daha genelleriyle sırf kişisel yani benim için gibi. Neyse hemen asansörün sağ tarafında kendi odam var. Burada da evcil hayvanım var. Burada yılbaşından kalma bir ağaç var. Böyle ve odamın da gene balkonu var. Burada da gene oturmalı kahve içmeyi. Bu hamakta bir tane böyle hamamsı bir şey var. Sonra ilerlediğimizde giyinme odam var. Giyinme odamda da şöyle küçük bir hobi odası yaptım. Burada da işte alanı yaptım. Burada eşyalarım falan var. Burada bakım malzemelerim, makyaj aletlerim. Burada da kendi tasarladığım kıyafetler var. Normalde video çekecektim ama video çekemedim. O yüzden ben de şöyle biraz da olsa bir tasarım yaptım. Bunların hepsini ben yaptım. Sonra böyle burası. Sonra ilerlediğimizde yine tuvaletim karşılıyor. Küçük bir tuvalet. Burada işte bakım malzemelerim falan var. Sonra ilerlediğimizde de evcil hayvanım odası var. Bu oda bayağı büyük olduğu için biraz kısmında kendime spor alanı olarak düzenledim. Burada da evcil hayvanımın eşyaları, kıyafetleri falan, malzemeleri, her şeyi de burada evcil hayvanımın.
Evet Corn'larım, evim bu kadardı. Video fikriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.